Merhaba arkadaşlar, ben Metin Şen. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere fikri ve sınai mülkiyet hakları dersimizin buluşlar ve patent sistemleri hakkında size sunumlar yapacağım. Buluş, teknoloji alanında belirli bir sorunun çözümüne ilişkin teknik özelliği olan fikir ürünüdür. Aynı teknik problemin her farklı çözümüne farklı buluştur. Buluş bazen yepyeni bir cihaz ürün, yöntem veya sürecin yaratılması, bazen de bilinen bir ürün veya sürecin yapılan ilerlemeye dönük bir iyileştirmedir. Buluşların tanımı genellikle yapılamaz. Yani buluş kavramına sınır getirmemek amacıyla tanım yerine yorum yapılır. Buluş teknik bir sorunu ortaya koyan veya teknik bir fikir ürünü yolu gösteren bir fikir ürünüdür. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Buluşun patent verilerek korunması ölçütlerinin değerlendirilmesinden önce bir buluşun varlığı gereklidir. Eğer bir buluş veya söz konusu ise bu buluşun yeni sanayiye uygulanabilir bir buluş basamağı içerir. Olup olmadığı incelenmektedir. Keşif ile buluş arasındaki farklar. Keşfedilen şey doğada kendiliğinden bulunmaktadır. İcat edilen şey ise bir mucit tarafından üretilmiştir. İcat bilim ile teknik yepyeni bir şey ortaya çıkarmaktadır. Keşifler genellikle tesadüfen olur fakat buluşlar mutlaka üzerine düşünülerek, kafa yorularak üretilir. İcat yapan kişiye mucit, keşif yapan kişiye ise kaşif denir. Keşifler genellikle eski çağlarda yapılmıştır. Buluşlar ise bilim veya teknik yardımıyla günümüzde daha çok yapılmaktadır. Neler buluş sayılmaz? Keşifler bilimsel teoriler ve matematiksel yöntemler, zihni faaliyetler, iş faaliyetleri veya oyunlara ilişkin plan, kural veya yöntemler, bilgisayar programları, estetik nitelikli bulunan mahsuller, edebiyat veya sanat eserleriyle bilim eserleri, bilginin sunumu. Patent nedir? Patent, buluş sahibinin buluş konusu ürünü üçüncü kişilerin belirli bir süre üretme, kullanma, satma veya ithal etmesini engelleme hakkı olan bir belgedir. Bu hakkın kullanabileceğini gösteren belge ise patent denir. Patent hakkının kapsamı ve sınırı. Patent sahibi buluşun veya teknoloji alanının ürünlerinin ithal veya yerli üretim olup olmadığı konusunda herhangi bir ayrım yapmaksızın patent hakkına yararlanır. Patent sahibinin izinsiz olarak yapılmasını halinde aşağıdaki belirtilen fiillerin önlenmesini talep etme hakkı vardır. Bunlar ise patent konusu ürünün üretilmesi, satılması, kullanılması veya ithal edilmesi veya bu amaçlar için kişisel ihtiyaçlardan başka herhangi bir nedenle engel elde bulundurulması. Patent konusu olan bir usulün kullanılması.
Patent sistemi. Buluşların değer oluşturulmasında ve bu hakları tesis etme patent sistemi çok önemli bir yeri vardır. Bir ürün patenti veya patentsiz üretilebilir, satılabilir. Fakat patent haklarını almış bir buluş başkası tarafından izinsiz üretilemez ve satışı yapılamaz. Patent sisteminin işlevi: Ar-Ge ve teknik inovasyonu teşvik etmesi, rekabetçi piyasaya yatırımları teşvik etmesi, bilgiyi topluma mal etmesi, teknoloji transferinde önemli rol oynaması patent sisteminin işlevidir. Patentler ticari olarak nasıl kullanılır? Ticari olarak kullanılmada, diğer alınabilecek patentleri engellemede, lisans verme yoluyla kazanç elde etme olarak kullanılabilir. Patentin sağladığı haklar: geçici tedbir koyma, kalıcı tedbir koydurma, ticaretten çıkartma ve tazminat hakları sağlama. Patentin sağladığı hakkın kapsamı dışında olan fiiller ise sınai veya ticari bir amaç taşımayan ve özellik maksatla sınırlı kalan fiiller. Patent konusu buluşu içeren deneme amaçlı fiiller, ilaçların ruhsatlandırılması ve bunun için gerekli test ve deneyler de dahil olmak üzere patent konusu buluşu içeren deneme amaçlı fiillerdir. Patent tescili ile faydalı model tescili arasındaki fark. Patent tescili tanımında 3 temel unsur barındırır. Yenilik, tekniliğin bilinen durumundan aşama sağlaması, sanayide uygulanabilir. Fakat faydalı model tescilinde sadece yenilik vardır. Sanayiye uygulanabilirlik şartları aranır ve faydalı model tescilli belgesi almak için buluşun tekniğin bilinen durumunda bir aşama sağlaması olması şartı yoktur. Bugünkü konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.